Arkadaşlar hoş geldiniz. Temu'dan aldığım bu minik kuluçka makinesinde bugün yumurta yüklemesini yapacağız. Ben bıldırcın yumurtası yükleyeceğim. Çünkü bıldırcın beslediğim için bıldırcın yumurtası oluyor sürekli elimde. Bunda sorular geliyor arkadaşlar. Daha önce çıkım yapmıştık bununla. Videolarını yukarıdan izleyebilirsiniz. Kutu açılımı videosunu da yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Ee, tavuk yumurtası olur mu, ördek yumurtası olur mu diyen arkadaşlar oluyor. Bununla e, güvercin, işte bıldırcın, e, tavuk, ördek çıkartabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Makine küçük olduğu için tavuk ve e, ördek gibi hayvanların yumurtaları biraz büyük olduğu için daha az e, yumurta yükleyebilirsiniz. Yumurta yükleyebilirsiniz içine. Bu yüzden de daha az çıkım. Yani yumurtalarınız yüzde yüz dolu olması lazım çıkması için. E, o yüzden de yani bence bıldırcın için daha uygun. Yani daha küçük kanatlı hayvanlar için daha uygun bir makine olacaktır. Ama merak ediyorsanız da tabii dört tane tavuk yumurtası alıyor bu. dört tane tavuk yumurtası koyup e, tabii döllü olması lazım. Kesin dört, döllü bir yumurta koymanız lazım o çıkım alabilmeniz için. Koyup da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben buna ilk yapmanız gereken makineyi arkadaşlar e, devreye alıp yani elektriğini takıp bunun içinden şarj başlığı çıkmıyor. Şarj başlığını kendiniz kullanıyorsunuz. Şarj başlığını kullanıp makineyi devreye aldıktan sonra beklemeniz gerekiyor. İstediğimiz derece otuz yedi nokta sekiz derece. Ee, otuz yedi nokta işte üçlerde dörtlerde kalabiliyor. Bazı şarj başlıklarından dolayı olmayabiliyor. Yani uygun bir şarj başlığı kullanıp otuz yedi nokta sekizlere gelebilir. Havalarda soğuk olduğu için tabii kış ayındayız. otuz yedi beşlerde de kalabilir. otuz yedi nokta beş derecelerde kalırsa e, makinenin içinden gelen köpükleri kullanın arkadaşlar. Bunları kullanarak otuz yedi nokta sekiz otuz yedi nokta dokuz arasında gidip gelir. Bu makinede otomatik döndürme özelliği var. Bu üzerinde manuel döndürme de var. E, makineyi alırken Temu'dan açıklama kısmına bakın. Bazıları otomatik çıkıyor, bazıları da manuel bu şekilde döndürmek için çıkıyor arkadaşlar. Bu üzerindeki başlık bunun için. Yani alırken açıklama kısmına mutlaka bakın. Otomatik döndürmesi mi var yoksa manuel mi döndürüyorsunuz? Ona bakın. Bu makine otomatik. E, ayarları şu anda videoda gördüğünüz gibi artı tuşuna basarak e, derece ayarını yapabiliyorsunuz. E, yani önce ayarlar kısmına basıp sonra artırıp düşürebiliyorsunuz ısısını. Veya e, artı tuşuna bir kez bastığınızda otomatik döndürme sağlıyor. Dışında otomatik döndürme özelliği zaten var bu makinede. Yani doksan dakikada bir işte on saniye kadar bir döndürme sağlıyor. Şimdi yumurtalarımı yükleyeceğim. Yani sorularınıza cevap olması için çekiyorum bu videoyu. Daha sonra da çıkım zamanında da ne yapmamız gerekiyor ikinci video olarak paylaşmış olacağım. Makinenin kapağını açıp ben bıldırcın yumurtası koyacağım tekrar. Yumurta yerleri belli zaten arkadaşlar burada. Bu şekilde Diziyoruz. Yumurta yatay olabiliyor bunda. Yatay koyuyorsunuz yumurtaları. Yumurtaları koydum. iki, dört, altı, sekiz tane bıldırcın yumurtası aldı. Muhtemelen dört tane tavuk yumurtası alacaktır. İki katını alır. Kapağını kapattım. Dediğim gibi otomatik döndürme sağlıyor ama kendiniz de döndürmek için artı tuşuna basarak yumurtaların bu şekilde dönmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sadece çıkıma kadar bu makinede yapmamız gereken su eklemek arkadaşlar. Sabah beş milim, akşam beş milim su ekleyebilirsiniz. Veya bu makinenin alt kısmı şu, yani suyu eklediğimiz kısmında şöyle bir kanal yapmışlar su koymak için. Oraya böyle bir biberon yardımıyla su ilave ediyorsunuz. Suyu sıkarken de makinenin iç tesisatına, ısıtıcı kısımlarına, fan kısımlarına gelmemesine dikkat edin. Bu makinenin ısıtıcı ve fanı çünkü altında. Ee, onun olmaması için de şöyle biraz dikkatli sıkmanız lazım. Şu kanala gelecek şekilde sıkmanız gerekiyor. Bu, bu şekilde yani sabah beş milim, akşam beş milim veya şu kanalı hiçbir zaman boş bırakmayıp çıkıma kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ee, bıldırcın yumurtalarında on beşinci gün artık dönmesine gerek kalmayacak. Dönme mekanizmasının içinden alacağız. Tavuk koyduysanız da on sekizinci gün bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bıldırcın yumurtasında on beşinci gün sirkeli su yapacağız. Tavuk yumurtası koyduysanız da on sekizinci gün sirkeli su yapacaksınız ve artık dönmesine gerek kalmayacak. Sadece çıka, hayvanlar çıkana kadar da suyu ilave etmeye devam edeceğiz. Umarım sorularınıza biraz cevap olmuştur arkadaşlar. Çıkımda da bu videonun devamını paylaşacağım. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.